Kanalımı ziyaret edenler adına herkese hoş geldin diliyorum. Ee, bugün sizinle bir mod tanıtımı videosuyla karşınızdayım. Bugün ne gibi modlar tanıtacağız? Bugün e, bir silah modu, e, daha doğrusu hazırladığım bir silah modu paketiyle karşınızdayım. E, öyleyse girişimiz gelsin ve başlayalım. Evet, başladık. E, şimdi elimizde lazım olacak tek şey silah, e, silah modumuz için tek şey silah masası, silah ustası masası. E, bunu yaptıktan sonra koyuyorsunuz. Şöyle örnek olarak tekrardan koyayım. Ee, şey bir dakika. Kusura bakmayın, diğer modlarda şey olduğu için hemen. Evet, geldik. Ee, burada kimse bizi rahatsız edemez. Hemen burada anlatmaya başlayayım. Şimdi silah ustası masasını e, elde ettiğimiz gibi koyuyoruz. Ve buradan e, mühimmat yapımı, şarjör yapımı, dürbün yapımı, namlu yapımı, dipçik, tutamak ve tabanca, bunun yanında keskin nişancı, tüfek, makineli, makineli silah, ağır silah gibi bir sürü silah türü elimize geçiyor. E, bu, bu arada yapılış tarifleri zaten kendilerinde e, az önce gösterdiğim gibi e, gözüküyor burada. Ben de her eşyadan aldım kendime, gördüğünüz gibi. Bunları saymayın zaten, bunları zombileri kaldırmak için demir golem kullandım. E, şimdi burada mesela ben mesela bir tane tabanca almak istiyorum mesela. Nerede o? Mesela oyuna yeni başladım. Mesela oyuna yeni başlayanlar için heh, mesela burada bilgileri de burada üstüne götürdüğümüz zaman gözüküyor. Şimdi nokta kırk beş A C P mermi nasıl okunuyor bilmiyorum ama kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi elimde de böyle duruyor. Bu oyuna başladığımızda, survival'da bul-, e, bulunduğunuzda ilk önce kolay olarak elde edebileceğiniz bir tabancalardan bir tanesi. Hatta en kolay elde edebileceğiniz tabanca bu galiba. Evet, bu. E, şimdi kırk beş, e, mermi. Buradan aşağı kaydırarak heh, mesela bulduk, mesela üretelim. Mermilerimiz burada. Mesela R'ye bastığımızda normal, e, bir F P S oyunu gibi düşünün. R'ye bastığımızda animasyonuyla beraber gördüğünüz gibi animasyonu değişerek, yani silahın görünümü değişerek de mermi doldurabiliyorsunuz. Mesela durun. Şuradan bir zombiye sıkalım. Gördüğünüz gibi tekrardan da dolduruyorum. Şimdi H'ye basarak da animasyon devreye girebiliyor. Yani her silahın kendi animasyonu var. E, her silahın kendi kendine özel bir animasyonu var. Konuştuk. E, sonunda konuştum. Kusura bakmayın. E, kendi animasyonu var. Bunun yanında heh, bir de şu var. Z'ye bastığımızda, e, silah, silahın şeyi açılıyor. Envanteri, yani size nasıl desem.
Diyagram tablosu da gözüküyor. Bunun yanında e, şarjör takabiliyoruz. Namlu takabiliyoruz. Bu silahta böyle özellikler var. Diğerleri kapalı zaten. Onu geçtim. Şimdi mesela dürbün takmayı deneyelim. Mesela buradan mesela bir nokta üç x şey var. Ha, o eşya bende yok muymuş? Ametist'i almamışım, kusura bakmayın. E, başka bakayım bir dakika. Dipçik var mesela. Dipçik. Dürbün de var. Dipçik de var. İki dakika bir e, şey yapayım. Mesela buradan ya arkadaşlar. Mesela buradan dört x dürbünü aldım. Şu an elimde. Bunu nasıl takacağız derseniz az önce Z'den gösterdiğim gibi. Bu arada bir dakika. Şöyle bir açık olarak ayarlayayım da şunu. Heh. Time set D ile çekeyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Z'ye bastığımızda namlu şarjör. Aa pardon, dürbün takılmıyordu ya buna. Pardon pardon pardon. Ee, namlu bakmak lazım bir dakika. Heh. Namlu. Burada namlularımız var. Susturucu, süngü, namlu, bir dakika. Başka namlu var mı? Mesela bu namluyu alalım. Neymiş? Ee, eksi geri tepmeyi engelliyor. Yatay geri tepmeyi de engelliyormuş. Bunu alalım. Bunu aldım. Namlu var. Abi sen bana namlu vermiyor musun? Ha, bunu atalım. Şunu da atın. Boş ver, tekrardan yaparız. Hadi bunları da at. Boş ver. Şimdi tekrardan bir tabanca yapacağız. Bu sefer oyunun en iyi tabancasını alacağız. Altın Deagle var. Normal Deagle da var. Altın Deagle şu an e, fark etmiyor ama arkadaşlar, yani ikisi de aynı, sadece bu altın. Şimdi bunu aldık. Bunun namlusu nerede? Heh, mesela uzun namlu. Bunun namlusu burada. Ondan sonra dürbün var. Dürbün nerede? Hemen bulalım. Bunlar zaten sniper'a takılanlardan. Mesela bu var mesela. Ha, shift basarak da hangi silahların e, bu dürbünü takabileceğini gösteriyor. Mesela benim altın Deagle'ım, bir de normal Deagle'ım bu şeyi takabiliyor. Şimdi bu arada R'ye basalım. Ha, mermisini üretmeyi unuttuk bunun, pardon. Mermisini alalım hemen. Bunun mermisi de nerede bakalım? üç yüz elli yedi Magnum. Magnum mermi. Evet doğru. Tekrardan dolduralım. D'ye bastık. Uzatılmış şarjör değil pardon. Namluyu taktık. Gördüğünüz gibi hem görünümü değişiyor. Hem animasyon da değişiyor. Bakın böyle çevirebiliyoruz.
Bir tur sıkalım isterseniz. Güzel. İki vuruşta hallediyor. Ee, şimdi tekrardan D'ye basalım. Bu sefer de dürbüne gelelim. Dürbünü takalım. Bu sefer de dürbünle bakabiliyoruz. Köylüye sıkmayayım, zombiye sıkayım. Güzel. Ee, bunun dışında Altın Deagle bunu alabiliyor. Ama ondan önce ametist almam lazım. Hepsini almamışım. Kusura bakmayın. Bir dakika. Ametist değil, pardon. Kuvars almam lazım. Şöyle alayım. Nerede? O aşağıda. Aa, dur burada değil. Heh. Bunu almadım mı ben? Heh, aldım. Mühimmatı aldım. Şimdi tekrardan mermi doldurayım. D'ye basayım. Ve şarjörü takayım. Taktım. Bakın on sekiz tane. Az önce neydi? Az önce daha az, e, kapasite alıyordu. on alıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi tabanca için yaptık. Ha, bu arada son bir şey daha göstereyim. F'e bastığımızda gördüğünüz gibi tabanca mesela belimizde gözüküyor. Gerçekçilik açısından mükemmel bir şey mesela. Tekrardan F'e basalım. Heh. Şimdi, e, tabancamızı yaptık. Tamam, burası iyi. Makineli tabanca mesela. Size en çok tanınır, e, silahlardan bir tanesini öneririm mesela. R P G de var. R P G'yi de gösteririm şimdi. Zaten mermiyi nasıl alacağınızı biliyorsunuz. Bir, aha, bir de şey var. M dört A bir var. M dört yani. Şimdi bizde roket atar var. E'ye bastığımızda gördüğünüz gibi gösteriyor. R'ye basalım. Mermi zaten otomatik dolduruyor. Heh. Şimdi. Oy, çok güzel gözüktü. Bu arada ben ne oldum? Aa, yattım mı? Her vurduğumda yatıyor zaten. Bu sefer de böyle vurayım. Aa, olmadı. Ama, e, vurduğu yeri de patlatıyor bu arada. Eğilemiyorum fakat yapacak bir şey yok. Şimdi M dört A bir. Bunu yapmadık mı? Yapalım hemen. P doksan da var. P doksanı da göstereyim ama ilk önce M dört A biri de göstermek istiyorum. Demirim yok. Fazla demir harcadık. Bir dakika hemen alayım.
Buradan dolduralım. Buradan da gördüğünüz gibi ekstra şeyler daha ekleyebiliriz. Ben bunda şimdilik uğraşmayacağım. Şimdi mesela bir deneme yapalım. Mesela bekleyin. Bu da güzel bir silah. Artık silah tanıtımlarımızı yaptık. Aa, bu arada son bir şey daha. Az önce ne yaptım ben? M dördü mü attım ya, pardon. M dördü F yaptığımızda gördüğünüz gibi bunu da sırtımıza alıyor. Hafif makineliler ya da keskin nişancılar, e, e, silahları sırtına, e, sırtımıza alıyor. Tabanca gibi şeyler de belimize alıyor. Gerçekçilik açısından mükemmel bu arada. Şimdi e, kalan modlarımızda e, zombilerimizin yapay zekası çok gelişmiş. Çok uzaktan zombi, e, köyleri görebiliyor. Çok uzaktan e, kan kokusu alabiliyor. Bir de e, olan sese karşı e, duyarlılık sağlıyor. E, bu açıklamada vereceğim linklerde e, Zombie Awareness diye bir tane modda yer alıyor. E, bir de bunun yanında zombiler yanmıyor. Bunun yanında mutant zombi, hatta mutant <laughs> yaratıkları ekledim. Eğer bunların tanıtımlarını da istiyorsanız bu arada e, like atıp abone olabilir, hatta yorumlara da yazabilirsiniz. Geri dönüyor mu abi sen? Ha, geri dönmüyorsun abi sen. Tamam, bu geri dönmüyor. Neyse. E, bunun yanında başka da bir modumuz yok. Çok yani nasıl desem yok işte. Yani videomuz da buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz kanala tekrardan söylüyorum, tekrardan e, kanala abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Ve like da atabilirsiniz. Haberiniz olsun, beğenmediyseniz de beğen, beğenmeyebilirsiniz. Görüşmek üzere.